Türkiye Futbol Federasyonu ile 2025 Aile Yılı kapsamında işbirliğimizi güçlendirmek için bugün bir aradayız. Bu protokol, devlet korumasındaki çocuklarımızın fiziksel, ruhsal ve sosyal gelişimlerini destekleyeceğimiz kapsamlı bir işbirliğinin başlangıcıdır. Sahadaki futbolcunun elini tutan bir çocuğun gülümsemesi, tribünde ailesiyle maçı izleyen bir annenin heyecanı, gazi bir babanın onurlu bakışı demektir. Bu birliktelik sporun birleştirici gücünü sosyal hizmetin şefkatiyle buluşturma iradesidir. Futbol her zaman bir oyundan fazlası olmuştur. Kimi zaman yeşil sahalarda, kimi zaman mahalle aralarında çocuklar sadece bir topun peşinde değil, aslında hayallerinin peşinde koşarlar. Bir bağ kurarlar. Takım arkadaşlarıyla, farklı takımı tuttukları kardeşleriyle, tribünde maçı seyrettikleri aileleriyle. Bu anlamda futbol bir spor dalı olmasından ötesinde kuşakları buluşturan, aile içi iletişimi ve toplumsal dayanışmayı güçlendiren bir gönül köprüsüdür. Aynı zamanda birleştiren, iyileştiren, umut veren bir sosyal araçtır. 2025 Aile Yılı kapsamında yaptığımız bu işbirliği de spor aracılığıyla bu köprüleri sağlamlaştırmak, birliğimizi ve beraberliğimizi güçlendirme kararlılığımızın somut bir göstergesidir. Bu protokolle devlet korumasında ve bakım altındaki çocuklarımız müsabakaları ücretsiz izleyebilecek. Bunun yanı sıra koruyucu aileler ve çocukları, şehit yakınları, gazi ve gazi yakınları milli maçlarda, stadyumlarda ücretsiz ağırlanacak. Çocuklarımız futbolcularla birlikte sahaya çıkarak müsabaka seremonilerinde yer alacak ve unutamayacakları anılar biriktirecek. Aile tribünleri oluşturarak çocuklarımızın ailelerinin güvenli ve konforlu alanlarda maçları izlemelerini sağlayacağız. Koruma altındaki çocuklarımızdan oluşan takımların teknik destek almasını sağlayacağız. Ayrıca çocuklarımızın güvenliği, kadınların güçlenmesi gibi sosyal hizmetlerimizin görünürlüğünü artıracağız. Ayrıca engellilerin ve yaşlılarımızın sosyal hayata daha aktif katılımını sağlayacak etkinlikler yapacağız. Bu sayede sporun kapsayıcı ve Dönüştürücü gücünü toplumun her kesimine ulaştıracağız. Çocuklarımızı, kadınları, engellileri, yaşlılarımızı aynı tribünde buluşturacağız. Böylece aile bağlarını güçlendiren, birlik ve beraberlik kültürünü artıran örnek bir model ortaya koyacağız. Kıymetli misafirler, Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ettiği gibi aile bizim en kadim, en köklü değerlerimizden biridir. Bu inançla 2025 yılını Aile Yılı ilan ettik. Çünkü biliyoruz ki evlatlarımızın aidiyet duygusunun kazandığı ilk yer olan aile aynı zamanda toplumun temel taşı, ülkemizin en sağlam kalesidir. Nitekim nesillerimizin sağlıklı, özgüvenli ve değerlerine bağlı bireyler olarak yetişmesi sağlam aile yapısıyla mümkündür. Bu anlamda bugün burada attığımız imza yalnızca bir protokol değildir. Aynı zamanda aileye, çocuklara, gençlere ve geleceğimize verilen bir sözün ifadesidir. Sporun disiplinini, takım ruhunu ve mücadele azmini, sosyal hizmetlerin şefkati, duyarlılığı ve kapsayıcılığı ile buluşturmaktır. Bu protokol çocuklarımızın hayalleriyle, ailelerimizin umuduyla büyüyecek, sporun diliyle sevgi, saygı ve dayanışma sahaya yansıyacak. Çocuklara verilen her umut, aileye sunulan her destek ve topluma kazandırılan her birey daha güçlü bir Türkiye'nin habercisidir.
Bakanlığımızla yapacağımız anlaşmayla aile, çocuk hizmetleri, engelliler, yaşlılar, şehit yakınları, gazilerimiz ve kadının güçlenmesi için ortak projelere imza atacağız. Projelerin hayata geçirilmesi için üzerimize düşenleri fazlasıyla ve titizlikle yapacağız. Çünkü bizler bunu pozitif ayrımcılık değil, doğrudan bir görev ve sorumluluk olarak görüyoruz. Sağlam bir aile yapısı yarınlara güvenle bakan bir toplum inşa eder. Yarının büyükleri olan çocukların iyi şartlarda yetişmesi bir ülkenin en önemli teminatıdır. Dezavantajlı bireylerin toplumun her alanında yer almaları toplumsal barışın ve iç huzurun olmazsa olmazıdır. Bu vatan için şehit olanların yakınları ve gazileri de bize emanettir. Bu nedenle Türkiye Futbol Federasyonu olarak bu projelerde her zaman seve seve yer alacağımızı bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Bu kıymetli protokolün ülkemiz adına hayırlı olmasını diliyoruz efendim. Formasını takdim ediyor.